Merhaba. Her iki kulağımda işitme kaybım var. İki cihaz kullanmalı mıyım? Gözlük kullanıyorum. İki gözümde görme sorunu var. Tek taraflı taksam olur mu? Olmaz. Dengem sağlanır mı? Sağlanmaz. Kulakta o şekilde. İki kulakta işitme kaybı varsa iki tarafta işitme cihazı kullanmak zorundayız. Tabii ki bunun birçok faydası var. Birincisi, sesin hangi yönden geldiğini tespit edebilmem için iki kulağımın dengede olması gerek. Şöyle söyleyeyim. Yolda gidiyorsun. Sağ tarafta bir korna çaldı. Sizin cihazınız sol tarafta. Siz hangi tarafa bakarsınız? Tabii ki sola bakarsınız. Ama korna sağda çaldı. Halbuki sağda da cihazınız olsaydı sağa bakardınız. En basit. Yani sesin hangi yönden geldiğini tespit edebilmemiz için önden mi, arkadan mı geldi, sağdan mı geldi, soldan mı geldi? İki cihaz bunu rahat bir şekilde tespit edebiliyor. Sohbet ederken sağdakiyle sağ cihazınız, soldakiyle sol cihazınız size sohbete katılmanızı sağlar. Eğer işitme cihazı iki taraflı olmazsa işte o zaman sağda oturan bir insana sürekli sol tarafı döndürmeniz gerekecek. Bu da ciddi bir şekilde sizi ne yapar? Strese sokar. Onun için dengenin sağlanması, emniyetin sağlanması, yönlülüğün tespit edilmesi, değil mi? Bunun için çift taraflı cihazı kullanmak zorundayız. Aynen gözlükte olduğu gibi tek taraflı olmaz. Evet, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.